Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı Profesör Doktor Beril Dedeoğlu, Avrupa'daki mali krizin halkı etkileyen yönüne vurgu yaptı. Krizi kim çıkardıysa sonucuna o katlansın mantığının geçerli olmadığını dile getiren Dedeoğlu, Atina ve Roma'daki siyasi değişiklikleri de yorumladı. Krizin Türkiye'ye olan etkilerine de değinen Dedeoğlu'nun Türkiye bir krize girse onu kurtaracak bir Avrupa Birliği de yok sözü ise dikkat çekti. Şimdi ise Beril Dedeoğlu ile yaptığımız söyleşinin ikinci bölümünü ekranlarınıza getiriyoruz.
Galatasaray Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı Profesör Doktor Beril Dedeoğlu ile söyleşimize devam ediyoruz. Avrupa Birliği'ndeki mali krizin halkı derinden etkileyeceğini ifade eden Dedeoğlu, sıkıntılı süreçte yaşanacaklara örnekler veriyor.
E, sabit gelirliler açısından ise e, büyük ölçüde gene vergi oranlarının artması söz konusu. Üstelik de e, sübvansiyonların azalmasıyla ilgili. Yani diyelim ki üniversite harçları artacaktır. E, diyelim ki işte yemek ücretleri artacaktır. E, belki iş saatleri, emeklilik yaşlarıyla ilgili değişiklikler olacaktır. İnsanlar o yüzden sokaklara dökülmüş vaziyetteler.
Krizi kim çıkardıysa sonucuna o katlansın mantığının çok da geçerli olmadığını kaydeden Dedeoğlu, genel kabulden farklı bir noktaya dikkat çekiyor.
Bu krize biz sebep olmadık, e, büyük firmalar sebep oldu diyorlar. Ya da işte bankacılık sistemleri, bu büyük borçlanmayı X hükümeti, işte şuna oy verenler yaptı, benim ne kabahatim var deniyor. Oysa şöyle bir durumu da var. Evet, bir hükümet belki borçlanma kararı aldı. Belki diğer hükümet ben buna bu paraları vereyim karşılığında ondan bir de silah da satarım falan diye de düşünmüş olabilir. Ama sonuç itibariyle demokrasilerde çoğunluğu o hükümet aldıysa kararı o verecektir. İşin birincisi bu. İkincisi de e vallahi bunu ben yemedim bu paraları, kim yediyse o ödesin çok anlamlı bir şey değil. Çünkü oradaki refah düzeyini yakalamakla ilgili bir lüksün de parçası olundu. Yani sonuç itibariyle Avrupa'daki vatandaşlar sormadılar mı bu değirmenin suyu nereden geliyor diye. Yani sonuç ne bileyim işte İrlanda, Portekiz ve Yunanistan'da kahvede oturan insan, ya acaba biz Yunanlılar olarak dünyaya ne üretiyoruz da bu kadar refah içinde yaşıyoruz? Milli gelirimiz inanılmaz yüksek. Yani nasıl yaptık bu işi diye sormuyorlar mıymış? Sormak gerekiyormuş demek ki.
Almanya ve Fransa'nın Avrupa'daki ekonomik krizi lehine kullanmak için çokça deneme yaptığını dile getiren Dedeoğlu, Berlin ve Paris yönetimlerinin gizli ajandaları olduğu iddialarına ise katılmıyor. Dedeoğlu, Yunanistan ve İtalya'da gerçekleşen hükümet değişikliklerini ise şöyle yorumluyor.
Şimdi Papandreou'nun e, koltuğunu terk etmesi zavallı onun kabahati değildi doğrusu. E, ama ben Papandreou olsaydım koltuğu isteyen herkese verirdim bu kadar zor durumda. Kim ister o koltukta oturmayı?
Ee, İtalya bir anlamda kurtuldu aslına bakarsanız. E, çünkü daha popülist bir politika e, uygulayan lideri vardı. Bu iki gelişme, yani hem Yunanistan'daki ve e, İtalya'daki gelişme ciddi bir kriz anında popülizme başvuracak yönetim biçimlerinin harcamaları arttırma endişesini ortadan kaldırmaya yönelik. Yani güvenilir piyasa arayışına yönelik.
Söz konusu ülkelerde teknokratlar hükümetinin kurulmasının bir sakıncası olmadığını vurgulayan Dedeoğlu, klasik demokrasi anlayışının da değişebileceğinin altını çiziyor.
Avrupa Birliği örneğinden bahsediyorum. Sınırlarınız kalkmış. Bayrağınızın yanında Avrupa Birliği bayrağı var. Sizin ulusal marşınızın yanında Avrupa Birliği marşı çalınıyor. Ee, sizin vatandaşınızla bir Polonya vatandaşı, bir İtalyan vatandaşı aynı haklardan yararlanır hale gelmiş. Avrupa vatandaşlığı olmuş. Siz illa klasik bir demokratik e, yapının, klasik demokratik yapının süreci iddiasında bulunmanız çok anlamlı değil. Demek ki nasıl bunlar değişiyorsa, nasıl devlet yetkileri farklılaşabiliyorsa, egemenlik anlayışları farklılaşıyorsa demokrasi anlayışı da değişecektir. Bu kaçınılmaz bir gelişmedir.
Türkiye Avrupa Birliği'ne aday statüsünde bir ülke ve Avrupa Birliği ile yakın ilişkileri var. Avrupa Birliği'ndeki ekonomik kriz Türkiye'yi nasıl etkiler?
Şimdi bize bir şey olmaz bakış açısının çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bir tek Yunanistan'da bir kriz olsaydı gerçekten Türkiye çok etkilenmezdi. Çünkü doğrudan Yunanistan-Türkiye ticaret hacmi, yatırım hacmi açısından Türkiye'deki rakamları değiştirecek bir durum söz konusu değil. Ama Türkiye'nin dış ticareti ve yatırımlarında çok yüksek bir orana sahip Avrupa Birliği ülkeleri. Bu birinci değişken. İkinci değişken Türkiye'nin tek ekonomisini bağladığı bölge Avrupa değil. Aynı oranda Orta Doğu ve Rusya piyasası da var. Şimdi Rusya ile ilişkiler iyi kötü aynı rakamlarda gidiyor ama Orta Doğu piyasasında değişiklikler oluyor. Unutmayalım Suriye ihtimali, İran ihtimali, bunlar giderek daralan ihtimaller. Yani işte bütün dünya kamuoyu izolasyon uygulayın diyor İran'a, Suriye'de ne olacağı belli değil. Yani Orta Doğu açısından da bir takım sıkıntılar bekleyeceği için Türkiye'yi, muhtemel sıkıntılar. Avrupa'daki istikrar nasıl diyeyim böyle hani tutunacak, sürdürülebilir bir dal aslında. Avrupa'nın kendisini kurtarmasını Türkiye'nin dehşetle teşvik etmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü ne olursa olsun ucu Türkiye'ye dokunacaktır.
Dedeoğlu, Avrupa'daki krizle birlikte Türkiye'de artan iyi ki de Avrupa Birliği'ne girmemişiz düşüncesinin yanlış olduğunu ifade ederek ilginç bir örnek veriyor.
E, ya Türkiye krize girerse Avrupa Birliği üyesi olmadan onu kim çıkaracak? Panzehiri bu.
Yani Yunanistan Avrupa Birliği üyesi olmadan da krize girebilirdi. O zaman kimse onu çıkartmayacaktı. Ya da İtalya aynı durumda. Kendi kendine de borç, başka ülkelere borçlanır ve geri ödeyemeyebilir ve krize girebilirdi. Ve ona yardım edecek hiçbir arkadaşı bulamazdı. Yani Türkiye'yi bekleyen en önemli risk aslında bir kriz ihtimali karşısında kendisini kimin kurtaracağını garanti edememekle ilgili. Tamam, biz bir kriz yaşadık, kendi kendimizi kurtardık bu işten ama çok ağır bedeller ödendi, unutmayalım.
Dedeoğlu, her şeye rağmen yeniden yapılandırılmış bir Avrupa Birliği'nin Türkiye ile yakın işbirliğini sürdürmesinin hayati önemde olduğunu ifade ediyor.